Merhaba değerli dostlar, ben Demir. Kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atalım istiyorum. Bakalım kimler nasıl bir kazanç almış onu görelim. Görmeye devam edelim. Buyurun, iyi seyirler. İlk replayimiz Gates of Olympus, yani namı diğer dedemiz. Dede kardeş. 250x ile başlaması çok güzel. Hadi bakalım 250 ile başlaman 10 numara 5 yıldız. At buraya çarpan at. Buraya çarpan atman lazım reis. Çarpansız geçmemen lazım. Bak buraya çarpan at. Güzel. Tamam var çarpan. Ver parayı. Parayı ver. Parayı ver, parayı ver. Parayı ver, parayı ver. Ne etti? 2000 lira. Max 1000 ver, 50 bin lira. 50 bin lira versene lan, ne güzel para ver. Ulan ihtiyaç olduğu zaman 10 numara para 50 bin lira. 50 bin TL. 50 bin TL ver lan. Geri zekalı seni. Geri zekalı karı bayanı. Zeus. <laughs> Para ver. 6 bin lira var mı burada? Evet. 6 bin liraya yakın. 6 bin TL'ye yakın. Buraya da bir çarpan alayım. Çarpansız geçme be. Hadi bir çarpansız geçme, aferin. 2 olsun bizim olsun. Buralarda 2x önemli. Normalde dargın da. İşte dandik de dargın nedir? 40 bin lira verdim. Hadi bir 11 bin lira daha. Hadi bir 11 bin lira daha. Biraz daha sür. Taşlar gelir mi? Lan 7'de kaldı taşlar ya. Tuh. Tuh. 8 bin lira lazım. 8 bin lira lazım. 3 spinde. Ne var burada? 8 bin lira yok. Ha gayret 5 bin lira kaldı. 5200 lira. 5200 lira verdim mi bu iş olur. Son spin. Verdi. Tamamdır. Max win. Gayet hoş. Son spin'e kadar uğraştırdı beni. Vay seni vay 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 vay. Vay vay yeter artık, patlatma. Max win verdi. Of, ne zamandır Max win alamıyorum. Çıldırıcıyım. Tebrikler. Geçtik bir sonraki replay'imize. Kendi starttayız. Şeker yıldızlarıymış. 20 lira. 20 lira bet var. 20 lira bet var. Bakalım ne verecek. Bakalım neler verecek. Neler vermeye devam edecek. 8 spin var. Bu oyun da çok çılgın bir oyun. Bazen veriyor. Bana bir kere vermişti. Hatta o gece Taçsız'la yayındaydık. Taçsız Spor. Var ver. Parayı ver lan. Parayı ver.
Başa mavi at. Aferin. Devam. Devam et böyle çarpanlara. Güzel gidiyorsun. 1920. 32 çarpanlara verecek. Lan şu başa şundan verirse para verir. Ver ondan bir tane, şu Eflatun mudur nedir? Lan ver şunu. Lan ver lan 256x parayı verdi. Max win mi? <laughs> Max win. 236 bin verdi ama Max win'i 100 bin. Böyle bir durum var. Güzel para. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. Bir sonraki replay'imiz Starlight Princess. Şey mi bu? Var mı bu? Sanki var gibi. Kaç atacaksın? Kaç atacaksın? 8 olmaz. 8 yetmez. Oo, 250 olur. Hilaller geliyor. Başka ne gelir? Mavi gelir mi? Gelmedi. Güneşler de altıda kaldı. Ama 105 bin lira para verdi. 24 lira. Abi çılgın ödemeler bunlar. Seviyorum lan. Seviyorum böyle ödemeleri. Tebrikler, geçtik bir sonrakine. 225 liradan dededeyiz. Dede kardeş. Dede Spor. Neymiş? Dede Spor. Dede Spor. Dede Spor. 250x 10 numara 5 yıldız. O zaman Max Win alabilir miyiz? Max Win lazım. Max Win lazım. Yüzüklere gördünüz mü? Güzel. Ben gördüm. Keşke görmesin. 1 milyondan fazla Max Win'i var bunun. Verirse eğer bu bete. 125 lira bete. Güzel. Devam. Biraz daha devam. Ne verdi? 400 bin lira var mı? Yok, 200 bin lira. Pardon. Pardon. 10 spin var daha. Aha, 10 spin var. Çok güzel. Bak. Buranın patlaması çok iyi ya. Maviler ardından hiçbir şey yok. <coughs> Bu sefer de morlar 7'de kaldı. 153 bin lira daha. 500 bin. <coughs> Pardon. Pardon. <coughs> Lan gıcık. Yapma. Çarpan lazım buraya. 200 bin lira yakın para var. Ne 200'ü? 300 bin liradan fazla. Lan çarpan at 2x. Allah Allah. Olmadı be. Tamam. Eyvah kaçtı 600. 600x kaçtı. Yapma. Kaçma 6. Kaçma, gel buraya çabuk. Lan ne kadar boş geçti. Lan kaçanlara bak. Kırmızı ve çarpan. Tamam 250x. Sür biraz abi. Biraz sür abi yani. Bir 500 daha. Ne verir? 300 bin. Tam 300 bin verdi lan. <laughs> Son ikisini de yap benim ben. Hadi lan Max Win ver be. Lan Max Win ver lan. Lan şuraya 2x at. 2x at, son spin'i at. Bağlama. Tu. Hakkı bu değildi. Neler kaçtı gördünüz değil mi? Güzel para ama hakkı bu değildi. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. Starlight'teyiz. Starlight'ın prensesindeyiz. Starlight Princess 36 lira bet. Ver 180 bin.
Ver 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 ver. Ver diyorum sana, vermeye devam etmen gerekiyor. 20x ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Gelse ne güzel olacak. Ama gelmiyor. Ama ve lakin. Cümbür cemaatin. Ben kahve içeyim. 500x kaçma. Abi 500x kaçar mı ya? Ayıp sana be. Telafi etmen lazım onu. 40x. At şu 500x'i bir daha. Telafi etmen lazım. Pardon. Hah, bu olur işte. İşte bu olur kardeşim. Devam. Devam. Biraz daha sürseydin ya. Şimdi 500 olsaydı direkt max win. 500 yakalanmış olsaydı, 1 liraya bile yakalansaydı şu an max win. Verir mi acaba? Max win'in yarısı gelmiş. Bir öbür yarısı kaldı. 2x at. Yani 70 bin lira yakın para kaldı. Kaçtı orada? 4 spin. Tamam, sür buraya. Sür burayı koçum. Kalpler yedi. Aferin. 91 bin. Max vermeyecek herhalde. Öyle, öyle görünüyor. Max vermeyecek herhalde. Verecek. Ha, değiştirdim. İşte bu dengeyi değiştirir. Yıldız at iki tane. Atmadı ama bir sürü çarpan var. Max olur. Max win. Max win lan lan seni var ya. 180 bin. Çok canlı para. Müthiş para, 36 lira beta. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. 250 liradan dededeyiz. Bet gayet iyi. 250 TL. Max win ver 1 milyon 250 bin. Max win ver. Bunu şu anda vermen lazım. Kardeş. Kardeş. 7 spin. 7 çarpan pardon, 7 spin değil. Büyük çarpanın var mı? 250, 500, 100, 50 bile olur. 25 bile olur. Büyük çarpan lazım. 720 lira. En büyük çarpanın 2 mi? En büyük çarpanın 2 mi kardeşim? 1400. Hiç para vermedi. Kadehler gelir mi? Gelmedi. Geride kaldı. Gelenler geride kaldı. 1300 lira bir ödemesi var. Yetmez. 250 lira bete. Bu ödeme olmaz abi. Bu ödeme olmaz hakikaten. Şöyle güzel canlı bir ödeme atman lazım. Canlı bir X atman lazım. X.
Canlı ve de heyecanlı olması lazım. Bakalım atacak mısın? Atacak mısın? Sarı. Kum saatleri geliyor çarpan. Lan çarpan lan. Lan çarpan kaldır elini. Maviler geliyor. Kaldır elini artık. Geri zekalı kaldırsan elini. Kaldır şu elini. Yeter ya, 10 kere patladı ya. Kaldırsana ha. Şöyle kaldır abi geri. <laughs> Para gidiyordu. Para gidiyordu abi. Devam. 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 Devam şimdi. Kafa rahat. Ver parayı. Ver parayı. Parayı ver. 132 bin. X atmasaydı bu 132 bin lira çöptü. Bunlar olacak. Tamam sür. Sür biraz reis be. Reisçim sür biraz be. Reisçim sür biraz be. 154 bin lira yetmez. 6 spin kaldı. Son 4 spin. Son 3. Sondan bir önceki spin ve de son spin. Bu kadar mı? Tamam. Çarpan at. Son spin. Bu kadarmış. Evet değerli dostlar. Son replay'imizdi. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.